Emniyet acil.
Alo.
Buyurun hanımefendi, dinliyorum.
Alo, iyi günler. Polisle mi görüşüyorum?
Evet, doğrudur.
Bayrak getir diye bana bayrak getirin ne olur. Ben engelliyim, dışarı çıkamıyorum. Bayrağı çok seviyorum. Ne olur bana bayrak getirin. Benim iki tane var mı bayrağım eskiydi de bana yine eve asacağım içeriye. Bana bayrak getir ne olur.
Tabii ki hanımefendi, memnuniyetle getiririz. Ekiplerimize hemen bilgi veriyorum.
Teyzeciğim. Nasıl? Öpeyim evlat. Bak getirdik bayrağını, tamam. Al teyze.
Teşekkür ederim.
Başka bir isteğin var mı bizden?
Sağ olun.
Biz yine geliriz ziyaretine, olur mu? Hadi görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.